Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Haziran ayı örnek sorularını çözeceğiz. Hemen arkadaşlar birinci sorumuzdan başlayalım. Verilen bu Afrika atasözü aşağıdaki verilenlerden hangisine örnektir demiş. Bakın bir Afrika atasözü der ki Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır. En hızlı aslandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa öleceğini bilir. Afrika'da her sabah bir aslan uyanır, en yavaş ceylandan daha hızlı koşması gerektiğini yoksa aç kalacağını bilir. Bakın burada neyi anlatmış bize arkadaşlar? Burada doğal seçilimden bahsetmiş. Kelime olarak güçlü olanın hayatta kaldığını, zayıf olanın arkadaşlar öldüğünden kastetmiş. Birinci sorumuz doğal seçilime örnek oluyor. İkinci sorumuza geçelim gençler. Aşağıdaki periyodik tablonun bir bölümü ve elementlere ait bazı soruların bulunduğu bir tablo verilmiştir. Nötr haldeki 4 numaralı atomun son yörüngesinde 3 elektron bulunmak. Son yörüngede 3 elektron varsa demek ki gençler bu 3A grubu. Bakın direkt bunu hemen soruyu okurken yapalım. Verilen periyodik tablo ile ilgili doğru yanlış etkinliği ve öğrencinin bu etkinliği tamamladığı çizelge yukarıda verilmiştir. Etkinlikte doğru işaretlemeler öğrencilere 5 puan, yanlış işaretlemeler ise 2 puan kaybettirecek. Bakın doğruysa 5 puan vereceğiz. Yanlışsa arkadaşlar 2 puan kaybedecek. Buna göre öğrenci etkinlikten kaç puan almıştır diyor bize. Şimdi bak tek tek yorumlayalım. 5 numaralı atomun grup numarası 4 numaralı atomun grup numarasından bir fazladır diyor. Zaten bak 4 numaralı atom 3A grubundaysa 5 numaralı atom hangi grupta olacak arkadaşlar? 4A grubunda olacak. Bu ifademiz doğru. Bakın biz de doğruyu işaretledik. İkinciye geldiğimizde 4 numaralı elementin atom numarası 12'dir. Şimdi bakın 12 olabilir diyor. Arkadaşlar 12 olsa nasıl olur? Hatırlayın. Bir kere zaten 12 magnezyum. Hani onu da hatırlayalım. Şimdi magnezyumu arkadaşlar dağıttığınızda 2, 8 ve 2 oluyordu. Bakın buradaki her bir rakamı şöyle göstereyim. Mesela şu 1, bu 2, bu 3. Bu rakamlar bana periyot sayısını, Sondaki arkadaşlar bakın son katmandaki elektron sayısı da yeşille yuvarlak içine aldım. Bana grup numarasını veriyordu. Değerlik elektron sayı grup numarasını veriyordu. Zaten siz 12 olduğuna baktığınızda gençler şuna dikkat edin. 3. periyotta oluyor. 3. periyot 2A grubunu söylüyor. Yani şurayı söylüyor. Bakın şu işaretlediğim yeri söylüyor. Ama benimki nerede? Dikkat edin arkadaşlar. 2. periyot 3A grubunda. Bu ifademiz yanlış olacak. 3'e geçtiğimizde 1 ve 2 numaralı atomların kimyasal özellikleri benzer. Hemen 1A grubuna bakıyorum. Hidrojen almış mı diye. Arkadaşlar 1A grubunda bakın şuradaki hidrojen kendisi ametalli. Diğerlerinin hepsi metalli 1A grubunun ama hidrojen almamış zaten. 1 ile 2 nedir arkadaşlar? Dikkat edin. Kimyasal özellikleri benzerdir. Peki bunlar kimdi? 1'deki lityumdu arkadaşlar. 2'deki de sodyumdu. Bu ifademiz doğru oluyor. 4'e geçtiğimizde 4 numaralı elementin periyot numarası en küçüktür demiş. Bakın 4 numaralı elementin periyot numarası en küçük değil. O ikinci periyotta. Periyodik cetvelle burada gösterilen kim var? Hidrojenin yeri bakın birinci periyot. Şu gördüğünüz yer. Bu ifademizde ne oluyor? Yanlış oluyor. Şimdi öğrencinin verdiği puanlara bakalım. Bakın birinciden 10 puan aldı. 10 puan diyorum arkadaşlar. 5 puan aldı. İkinciden gene 5 puan aldı. 3'ten 5 puan aldı. Ama son ifadeyi bizde yanlış bulduğu için arkadaşlar bakın dikkat edin. Yanlış yaptığı için eksi 2 puan aldı. Toplam 15 eksi 2'den 13 puan arkadaşlar almış oluyor. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Hemen devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza gelelim. Buna göre hangi öğrencinin dizdiği bardaklar doğrudur demiş. Selda öğretmen DNA'nın yapısı konusunda anlatmak için öğrencilerine bir oyun oynatmıştır. Oyunda her öğrenciye 5 farklı renk kağıt bardak dağıtmış ve öğrencilerin her bir bardağın üzerine organik baz, nükleotit, gen, DNA ve kromozom isimlerinden birini yazmalarını istemiştir. Bakın arkadaşlar bize ne diyor? Bir oyun hazırlamış DNA'nın yapısıyla ilgili. Ve arkadaşlar bunları bize büyük ihtimal büyükten küçüğe, küçükten büyüğe diye sıralatacak. Hemen aklımıza gelen neydi arkadaşlar? Şunu bir hatırlayalım. Biz buna kodgen şöyle göstereyim bakın. Ya da kedigen diyorduk. Ha, kodgen ne çıkar arkadaşlar? Bakın kromozom, DNA, gen, nükleotit. Bir de burada organik baz var. Organik bazda size şöyle söyleyeyim. Nükleotitin yapısında neler vardı arkadaşlar? Hatırlayın bir nükleotitin yapısında. Şeker, fosfat ve organik baz vardı. Yani organik baz da nükleotitten küçük olacak. Şimdi Bize ne demiş? Bu kavramları küçük olandan büyük olana doğru sıralayın. Şimdi arkadaşlar bakın en küçüğüm kimdir? Küçükten büyüğe doğru organik baz. Organik bazdan sonra ne gelecek? Nükleotit. Nükleotitten sonra arkadaşlar gen gelecek. Genden sonra DNA ve en son arkadaşlar DNA'dan sonra kromozom gelecek. Baktığımda o zaman bir sarı bardakla başlayacağım. Tamam, sarı sarı. B ile D zaten gitti. Sonra gençler bakın yeşil bardağa geçeceğim. Yeşil yeşil, tamam doğru. Üçüncü de siyah bardağa geçeceğim. Bakın C seçeneğini eledim, o maviye geçmiş. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oluyor. Yani diğerlerini de kontrol edin. Dördüncü mavi bardak, beşinci de kırmızı bardak. Üçüncü sorumuzun cevabı A seçeneği olmaktadır. Hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz gençler. Bir DNA'da karşılıklı bağlanan M ve N nükleotitlerinin yapısını oluşturan kısımlar sembollerle birlikte gösterilmiş. Şimdi bakın nükleotitin yapısında ne vardı? Bir arkadaşlar şeker. Deoksiriboz şekeri yani 5 karbonlu şeker. Fosfat vardı. Bir de arkadaşlar azotlu organik bazımız vardı. Burada gördüğünüz gibi bakın dikkat edin. Şu ikisi yani kalple kare arkadaşlar dikkat edin. Hem M nükleotitinde hem N nükleotitinde var. O zaman bunlar nedir? Şekerle fosfattır. Bakın kalple kare şekerle fosfattır. Peki diğer sembollerim nedir arkadaşlar? Bak dikkat edin. Onlar da organik bazlardır. Şimdi bana yanlış olan ifadeyi soruyor. A seçeneğinden başlıyorum. Kare ve kalp sembolleri şeker ve fosfatı göstermektedir. Evet arkadaşlar bunu anladık. İkisinde de ortak çünkü bunlar nükleotitte. Yıldız sembolü timin bazını gösteriyorsa M nükleotidi timin nükleotidir. Arkadaşlar bakın organik bazınız nükleotitin ismini veriyordu. Asla unutmayın bakın. Sizde guanin organik bazı varsa nükleotit guanin nükleotitiydi. Burada zaten timin bazı demiş. Timin bazı varsa M nükleotit de timin nükleotitidir. Bu ifademiz de doğru. C'ye geldiğimizde sembolleri DNA'nın yapısındaki 4 organik bazı temsil eder. Hayır arkadaşlar hatırlayın. 4 organik bazı burada temsil etmez bunlar. Çünkü şekerle fosfatı temsil ediyor iki tanesi. C seçeneği yanlış oluyor. D'ye baktığımızda M nükleotiti guanin nükleotiti ise N nükleotiti sitozin nükleotitidir. Bakın arkadaşlar bunlar karşılıklı bağlanıyormuş. Bak bu çok önemli. Soruyu hızlı okurken atlamayalım. Bunlar karşılıklı bağlanıyorsa adenin karşısına ne geliyordu? Timin geliyordu. Guanin karşısına sitozin geliyordu. Bu ifadem de doğru. Dördüncü sorumun cevabı arkadaşlar ne oluyor? C seçeneği oluyor.
Beşinci sorumuza geldiğimizde fosil yakıtlar yandığında karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar havaya karışır. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek karbonik asit, nitrik asit ve sülfürik asit gibi asitleri de oluşturur. Arkadaşlar bu asitleri okumada zorluk çekiyorsanız, hangisi hangisidir hocam ben karıştırıyorum diyorsanız size basit bir yöntem göstereceğim. Şimdi bakın H2CO3'e baktığınızda arkadaşlar ortada ne var? Bakın yani karbonik asite baktığında ortada C var. C nedir? Karbon. Demek ki karbonik asit. Bakın HNO3'e baktığınızda ortada ne var? Nitrik asit. Sülfürik asite baktığınızda H2SO4'de ortada S var gençler. Bu da ne oluyor? Sülfürik asit oluyor. Devam ediyoruz sorumuza. Bu asitlerin yağışlarla yeryüzüne inmesi sonucu asit yağmurları ortaya çıkar. Geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan salgın hastalığa sebep olan ve pek çok ülkeyi olumsuz etkileyen koronavirüsün yayılmasını engellemek için alınan önlemlere bağlı olarak atmosferde CO2 yani karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazların oranında bazı değişimler tespit edilmiştir. Örneğin Çin'de uygulanan fabrikaların geçici olarak kapatılması ve insanların gerekmedikçe dışarı çıkmaması gibi önlemler fosil yakıtların tüketiminin önemli ölçüde azalmasına neden olmuştur. Aşağıda Çin'de troposferde 2019 ve 2020 yıllarına ait, bakın bazı aylara ait azot dioksit yoğunluğu harita üzerinde verilmiş diyor arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Burada baktığınızda haritaya dikkatli bakalım gençler. Bir kere azot dioksit yoğunluğu nedir? Bakın koyu renkte 500'e yakın oldukça arkadaşlar rengi buradakiler gibi oluyor. Bakın 1 Ocak 20 Ocak'a bakıyorsunuz. 1 Ocak'la 20 Ocak arası. Mesela 28 Ocak 9 Şubat'a bakıyorsunuz. 10 Şubat 25 Şubat'a bakıyorsunuz gençler. Çok fazla bir yoğunluk var. Ama özellikle bakın o geçen seneye göre 2019'larda çok fazla yoğunluk var. Ama bir yıl sonra arkadaşlar 2020'de gördüğünüz gibi yoğunluk ne olmuş? Gitgide azalmış bakın. Şu an her taraf açık mavi rengine bürünmüş 2020'de. Geçen yıl ne olmuş? Geçen yıl çok fazlaymış yoğunluk. Ama bu yıl arkadaşlar azaldığını görüyoruz. Ne diyor? Yukarıdaki verilere göre çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Koronavirüsün zararlı etkileri olmasına rağmen yayılmasını engellemek için alınan önlemler doğada olumlu sonuçlar ortaya çıkarabilir. Arkadaşlar bak dikkat edin. Yoğunluğu görüyorsunuz değil mi? Yoğunluk arkadaşlar şurayı bir temizleyeyim, kaçta kaç arasına düşmüş. Bakın 0 ile 125 arasına düşmüş. Geçen yıl aynı zamanlar kaçtaymış arkadaşlar? Yaklaşık 375 ile 500 arasında bazı bölgelerde ve bazı bölgelerde de arkadaşlar 250 ile 375 arasında. Yani böyle seyrek 0 ile 125 araları da var ama genel olarak yoğunmuş. Bu ifademiz doğru oluyor.
Çin'de atmosferdeki azot dioksit gazının yoğunluğu 2020 Ocak ve Şubat aylarında 2019 yılındakine göre oldukça azalmıştır. Evet arkadaşlar, zaten tablodan görüyorsunuz. Bu ifademiz de doğru. 3'e baktığımızda haritada dünya genelinde yağmur sularının nitrik asit yoğunluğu gösterilmiştir. Arkadaşlar burada bir size tekrar söyleyeyim. Yağmur sularından bahsetmemiş. Zaten öyle bir grafiğimiz de yok haritamızda. Nitrik asit yoğunluğundan bahsetmiyor. Üçüncü ifadeyi alamayız. 1 ile 2 nedir? Doğrudur. Beşinci sorumuzun cevabı C seçeneği olmakta. Hemen gençler 6. sorumuza geçiyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün renk kodlu meteorolojik uyarı haritasına ait renk kodları ve anlamları aşağıda verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bak tek tek bakalım. Yeşil neymiş renk kodu? Uyarı yapılmasını gerektiren meteorolojik hadise tahmin edilmemektedir. Sarı, hava durumu potansiyel tehlikelidir. Turuncu, tahmin edilen meteorolojik hadise sıklıkla görülmemektedir. Kırmızı ise son derece kuvvetli bir meteorolojik hadise tahmin edilmektedir diyor. Verilen bir uyarı haritasına göre Mustafa'nın bulunduğu bölgede hava durumunun potansiyel tehlikeli. Bakın, potansiyel tehlike hangi renkti gençler? Sarıydı. Tamam, bu dursun. Mehmet'in bulunduğu bölgede ise son derece kuvvetli. Son derece kuvvetli de kırmızıydı arkadaşlar. Burası ne olacak? Kırmızı olacak. Bir meteorolojik hadise olacağı tahmin edilmektedir. Buna göre Mustafa ile Mehmet'in bulundukları konumlar dikkate alındığında renk kodlarıyla yapılan meteorolojik uyarı haritası aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Arkadaşlar bir kere sarı ile kırmızı kesin olacak. Bak onu tekrar söylüyorum. Çünkü Mustafa ile Mehmet'in yorumlarını yapıyoruz. Şimdi sarı ile kırmızının olmadığı hangi seçenekler var? Mesela B'de arkadaşlar kırmızı yok. Bakın C'de de kırmızı yok. Geldiğimizde hocam D'de var mı sarı? Bu sefer D'de kırmızı var ama sarı yok arkadaşlar. D'yi de elediniz. Güzel basit bir soruymuş. Cevabımız ne oluyor? A seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen 7. sorumuza geçelim. Bir sıvıya batan cisimler hacmi kadar hacimde sıvının yerini değiştirir. Sıvı basıncı ile ilgili denemeler yapan Arif, suda battığı bilinen 1, 2 ve 3 numaralı cisimleri ayrı ayrı denemelerle tek başlarına su dolu kaba bırakıyor. Buna göre kabın tabanında oluşan sıvı basınçlarının değişimi hangi grafikteki gibi olabilir demiş. Arkadaşlar bakın size şöyle söyleyeyim. Bunlar suda batıyormuş. Battıkları nedir? Kendi hacimleri kadar suyu yukarı taşırlar. Yani derinliği arttırırlar. Sıvı basıncını hatırlayın. P eşittir arkadaşlar H çarpı D. Peki hocam hacimlerini ne yapacağız? Hacimlerini tek tek sayalım. Bakın 1'de kaç tane arkadaşlar küp var? Dikkat edin 4. 2'de gençler sayalım. 8. 3'e baktığımızda 12 tane bulunmakta. Şimdi arkadaşlar siz bu 4 tane attığınız zaman su seviyesi 4 kare kadar yükselecek. Siz arkadaşlar mesela ikinci şekli attığınızda su seviyesi 8 kare kadar yükselecek. Bakın üçüncü şekli attığınızda 12 karelik bir su yükselmesi meydana gelecek. O yüzden şöyle düşünün, hacmi büyük olan daha fazla arkadaşlar suyu yükseltecek. Şimdi tek tek bakıyoruz. Mesela o zaman en az kim yükseltir arkadaşlar basıncı? 1 numara. A'ya baktığınız en fazla almış. A'yı direkt eledik. Gençler B'ye bakıyoruz. 1 ile 2'yi bakın eşit almış. Hayır arkadaşlar 1 ile 2 eşit değil. Bunu da elediniz. C zaten 3'ünü de eşit almış. Elediniz. Ne olacak arkadaşlar? D'deki gibi olacak. Bakın 1 4 karelik yükseltiyor. Bakın 2 onun tam 2 katı arkadaşlar. 8 kare çünkü. 3'e baktığınızda da arkadaşlar gördüğünüz gibi en fazla yükselten de 3. 7. sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oluyor. Arkadaşlar Afyon Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek soruları çözdük Haziran ayına ait. Diğer örnek soruları da aynı şekilde çözeceğiz.